Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah. Öncelikle Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, affı ve hidayeti, gönüllerindeki iman, Allah ve Resulüne karşı olan aşkla şu meclisi dolduran siz değerli kardeşlerimin üzerine olsun. Rabbim buradaki buluşmamızı hayırlara tebdil eylesin. Hayrı konuşup hayırla amel edebilmeyi hepimize nasip eylesin. Kıymetli kardeşlerim, bugün Allahü Teala müsaade buyurursa Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatından hayatımıza bir dokunuş yapmaya çalışacağız. 14 asır öncesine gidip asr-ı saadetten ahir zamana Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yeri nedir? Bizlere Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz ne buyurur? Rabbimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a karşı olan tutumumuzla alakalı bizlere ne buyurur? Bunun üzerine konuşmaya çalışacağız. Öncelikle sözlerime başlarken Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın adı anıldığı zaman aklıma ilk gelen ayeti okumak istiyorum. Estağfirullah. Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullah ve yaghfir lekum zunubekum. Vallahu gafurur rahim. Sadakallahu azim. Rabbimiz okuduğum ayette buyuruyor ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a hitaben bir emir var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Rabbimiz de ki ya Muhammed buyuruyor. Ümmetine şu söyleyeceğim sözleri söyle. Kul, hitap kime? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a. Allahü Teala emir buyuruyor ümmetine söylemesi için. De ki ey Habibim, in kuntum tuhibbunallâhe fettebi'uni. Eğer Allah'ı seviyorsanız bana itaat edin. Ki Allahü Teala sizi bağışlasın, günahlarınızı affeylesin. Burada değerli kardeşlerim, Cenab-ı Allah kendi sevgisini Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a itaate bağlıyor. Hani klasik bir söz vardır ya, aşk bedel ister, sevgi bedel ister, ispat ister. Aynı o şekilde Rabbimiz adeta biz müminlere eğer seviyorsanız bunun bir bedeli var. Seviyorsanız bunu ispat etmekle mükellefsiniz. Bunun ispatı nedir? Sizlere rahmet vesilesi olarak gönderdiğim, alemlere rahmet olarak gönderdiğim peygamberime, Habibime itaat edeceksiniz. Allahu Teala katında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın değeri, kadri kıymeti budur değerli kardeşlerim.
Ya ne oldu ya, sabahtan beri
Allahu Teala katında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kadri kıymeti kendi sevgisinin ispatıdır.
Allah Azze ve Celle kendi sevgisinin ispatını Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a itaate bağlıyor. Düşünebiliyor musunuz değerli kardeşlerim? Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam nedir? Habibullah, Allah'ın sevgilisi, Allah'ın yeryüzünde sevdiği yegane şahsiyet. Habibullah. Allahü Teala bazı peygamberlerini kendisine dost olarak kabul etmiş. Kim gibi? İbrahim Aleyhisselam gibi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı da yeryüzündeki en sevgili kulu ve nebisi olarak kabul etmiş. Ve inananların sevgisinin ispatı olarak da ona itaat etmelerini emretmiş. Böyle yüce bir peygamberimiz var. Bunu şöyle bir örneklendirecek olursak, bir devlet başkanı düşünün. Değer verdiği, müttefiki olan bir ülkeye elçi göndereceği zaman en güvendiği, en sevdiği, en fazla değer verdiği insanlardan seçer değil mi? Örnek verelim, Cumhurbaşkanı bugünlerde işte müttefiki olduğu kim diyelim, Azerbaycan'a bir elçi gönderecek. Alelade birini seçmez. En güvendiği has kadrodan birini seçer. Cenab-ı Allah da insanlara elçi olarak sıradan kimseleri seçmedi. Peygamberlerin hepsi seçilmiştir. Bunların en seçilmişi de Gönüller Sultanı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ki bizzat adı Mustafa'dır. Ne demek Mustafa? Seçilmiş. Allahü Teala insanlar arasında ahlak olarak, erdem olarak, şahsiyet olarak en mükemmelini seçip insanlığa göndermiş. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Allah katındaki kıymeti, kadri anlatılmakla bitmez. Ama mülahaza etmek gerekirse herhalde bunlar kifayet eder. Diğer bir husus, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bizim için ne ifade ediyor? Bizim hayatımızda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yeri nedir? Kur'an-ı Kerim hayat kitabı olarak gönderildi. Cibril Emin vesilesiyle Cenab-ı Allah tarafından adeta inananlara bir hayat rehberi olsun diye Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'i inzal buyurdu. Tıpkı önceki ümmetlere kendi peygamberlerine sahifeler, kitaplar indirdiği gibi bizim ümmete de, ümmet Muhammed'e de Kur'an-ı Hakim'i nazil buyurdu. Allah Azze ve Celle kullarına rahmeti gereği bir kitap gönderip işte size emirlerim, buyruklarım budur, amel edin diyebilirdi. Ötesine karışmayabilirdi. Yegane hükümdar o. Sadece bir kitap gönderip okuldaki bir hocanın öğrenciye kitabı verip bu kitabın özetini bir ay sonra istiyorum demesi gibi Cenab-ı Allah bir kitapla yetinebilirdi değil mi?
Hükmüne sual olunmaz. Her şey onun kudretinde. Ama rahmeti gereği ne yaptı? Bizlere bir kitap gönderdi. Onunla yetinmedi. Onun pratikteki karşılığı nasıl olmalıdır? O kitapla nasıl amel edilmelidir? Bir de onu göstermek için en seçkin kulunu, Habibini, sevgilisini alemlere rahmet olarak gönderdi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı gönderdi. Yani değerli kardeşlerim, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizim için Rabbimizin gönderdiği kitabın yaşanmış halidir. Kur'an-ı Kerim'le nasıl amel edilecek, hayatımıza nasıl yansıyacak, onu gösteren yegane nurdur Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bizim hayatımızdaki yeri budur. Peki şu an Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam aramızda mı? Kur'an'ın pratikteki karşılığı dedik ya, yaşama yansıması dedik ya, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam aramızda yok. Bitti mi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hükmü? 14 asır önce geldi, yaşadı, ahirete irtihal etti. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın vazifesi sona erdi diyebilir miyiz? Böyle olsa Cenab-ı Allah'ın rahmetini tam karşılar mı? Elbette karşılamaz. Alemlerin Rabbi olan, rahmeti her şeyi kuşatan Rabbimiz bir kitap gönderecek, peygamber gönderecek ve o peygamber dünyadan ayrıldıktan sonra onun hükmü insanlar arasında kalmayacak. Düşünülebilir mi? Düşünülemez. Bundan dolayıdır ki İslam dini, Kur'an'ın emir ve buyrukları, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın talimatları evrenseldir. 14 asır öncesinde kalmış emirler, buyruklar değildir. Öyleyse değerli kardeşlerim, fani olarak madden aramızda olmayan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatımıza yansımaları nedir? Onun sünnet-i seniyesidir. Onun hadisi şerifleridir. İnsanlar, inanmayanlar veya farkında olmayarak veya olarak inanmayanların safında duranlar, insanlarla, kullarla Rablerinin arasını açmak için önce Rablerinin kitaplarından uzaklaştırmaya çalışırlar. Rablerinin kitabından direkt uzaklaştıramayacağı için insanların o kitaba ulaşma vesilelerini ortadan kaldırmaya çalışırlar. O kitaplara, Kur'an-ı Kerim'e ve Kur'an-ı Kerim'de doğan kitaplara ulaşma vesilesi nedir? Onu tebliğ eden peygamberlerdir ve peygamberlerin varisleri olan alimlerdir. Bundan dolayı ki insanlarla Rablerinin arasını açmak isteyenler Kur'an'dan önce Resulullah'a saldırırlar. Önce Resulullah'ın kadrini düşürmeye çalışırlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin değerini düşürmeye çalışırlar. Ama alemlere rahmet olarak alemlerin Rabbinin gönderdiği bir şahsiyeti ne kadar küçültebilirler ki? Kıymetinden ne düşürebilirler ki? Deryadan avuçla su eksilir mi? Denizlerden avuçla, okyanuslardan su eksilir mi? Eksilmez. Bizim hayatımızdan da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kadrinin, kıymetinin eksilmemesi için her zaman ona olan aşkımızı, muhabbetimizi amellerimize yansıtarak diri tutmamız gerekiyor değerli kardeşlerim. Kur'an'a ulaşma vesilemiz, Rabbimize ulaşma vesilemiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dır. Onun yaşayan sünnetidir. Onun yaşayan sünneti Kur'an-ı Kerimce bir hayat modelidir. Müslümanca bir hayat modelidir. Kur'an'ın hayata tatbikidir değerli kardeşlerim. Hazreti Ayşe radıyallahu anha annemize gelirler. Allah Resulü aleyhissalatü vesselamın ahlakını sorarlar. Ne buyurur? Kur'an'ı okumuyor musunuz siz? Onun ahlakı Kur'an'dır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ahlakı Kur'an. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a hürmetle Kur'an-ı Kerim'in kadri düşmez, bilakis yükselir. Bunu da bir parantez açmış olalım. Değerli kardeşlerim, diğer bir husus, dünyanın varoluşundan bugüne kadar Cenab-ı Allah birçok peygamber gönderdi. Gerek Kur'an-ı Kerim'de adı geçen peygamberler, gerek de adını bilmediğimiz yüzlerce, belki yüz binlerce peygamber geldi geçti. Kimileri Kur'an'da yer aldı. Neden? Ümmet-i Muhammed'e ışık olsun diye. Ümmet-i Muhammed'e Rablerinin razı olduğu hayatı yaşamaya çalışırken yol göstersin diye Rabbimiz bazı peygamberleri bize Kur'an-ı Kerim'de takdim etti. Her birini de ön plana çıkan bir vasfıyla takdim etti. Bir Kur'an-ı Kerim'in bir suresinde İbrahim Aleyhisselam karşımıza çıktı. İbrahim Aleyhisselam'la en karanlık dönemde tek başına bir ümmet olmayı öğretti bize. Hiçbir yandaşı yokken dönemin en azılı kafirleri, Nemrutları, Firavunları etrafına üşüşmüşken, babası, ailesi dahi kendisine destek çıkmazken tek başına meydan yerine çıkıp imanın tezahürünü ortaya koyaraktan tek başına bir ümmet olmayı gösterdi İbrahim Aleyhisselam'la o dirayeti. Oğlu İsmail Aleyhisselam'la teslimiyeti öğretti bize. Kurban Bayramı'nı yeni geçirdik. Bize İbrahim Aleyhisselam'ı, İsmail Aleyhisselam'ı hatırlattı. İsmail Aleyhisselam'ın teslimiyetini öğretti. İsmail Aleyhisselam'la Rabbimiz Allah'ın emirleri karşısında teslimiyetin nasıl olması gerektiğini, şeksiz şüphesiz, tereddütsüz Rabbinin emrettiğini yap babacığım, beni sabredenlerden bulacaksın deme dirayetini Rabbimiz İsmail Aleyhisselam'la öğretti.
Türlü hastalıklar, musibetler karşısında sabretmeyi Eyüp Aleyhisselam'la gösterdi. Kardeşlerinden dahi ihanet görüp sabretmeyi, etrafı fitne kazanına dönmüşken iffetini korumayı Yusuf Aleyhisselam'la gösterdi. Ciğerparesinin ayrılığına sabretmeyi Yakup Aleyhisselam'la gösterdi. Daha böyle birçok örneği var Kur'an-ı Azimuşşan'da peygamberlerin. Her biriyle Rabbimiz bizlere ayrı bir hakikati, ayrı bir erdemi öğretir. Aslında Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a varıncaya kadar gelmiş geçmiş bütün peygamberlerin hayatından birçok şeyi Rabbimiz anlatmıştır bizlere. Tevhidi anlatmıştır, ahlakı anlatmıştır, sabrı anlatmıştır, merhameti anlatmıştır, iffeti muhafaza etmeyi anlatmıştır peygamberlerle, peygamberlere tabi olan ashabıyla. Ama ona rağmen Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la Rabbimiz bu ümmete ayrı bir lütufta bulunmuş. En mükemmelini en son göndermiş ve onda bütün bu erdemleri toplayarak insanlığa takdim etmiş. Allah'ın rahmetini görebiliyor muyuz değerli kardeşlerim? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam peygamberlik ehramının en zirvesi. Peygamberlerin her birinin ön plana çıkan bir vasfı var. Ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatına baktığımız zaman hepsi ön planda. En yakınlarıyla mı sınanmadı? Amcasıyla mı sınanmadı? Kendi kavminin zulmüyle mi sınanmadı? Ahirete irtihal edinceye kadar yaşadığı imtihanları şöyle bir gözümüzü kapatıp düşündüğümüz zaman neler neler var Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. İşte değerli kardeşlerim, Rabbimizin rahmeti Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı alemlere rahmet olarak göndermesi böyle bir şey olsa gerek. Bütün peygamberlerin erdemini Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz de topladı ve onu da önümüze bir rol model olarak koydu. En güzel örnekler ondadır dedi. Bize örnek olarak, nimune-i imtisal olarak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı koydu. Yarın ahirete göçtüğümüz zaman bahanemiz olabilir mi değerli kardeşlerim? Rabbim kitabını anlamadım, sünnetini anlamadım, Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatını anlamadım ki hayatıma yansıtayım. Ahir zamanda yaşıyordum. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yoktu ki onun eteğine tutunayım, kurtulayım deme bahanemiz var mı değerli kardeşlerim? Kur'an-ı Kerim'de onlarca, yüzlerce peygamber ve salihlerin kıssası anlatılır. Her biriyle bize yol gösterilir. Sonra Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'da bunların hepsi toplanır, önümüze takdim edilir. Gerek Kur'an-ı Kerim'le, gerek Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnet-i seniyyesiyle. Buna rağmen ahirette Rabbimizin huzurunda mazeret cümleleri kurabilir miyiz? Kuramayız.
Öyleyse değerli kardeşlerim, bugünden itibaren Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatında bu erdemleri aramalıyız. Bu erdemleri hayatımıza taşımanın yollarını aramalıyız. Cenab-ı Allah lütfederse bu pazartesi günleri yapılacak dersler Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatından ilmek ilmek bunları dokumanın bir adımıdır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'da gün gelecek tevhidi kuşanacağız, gün gelecek merhameti kuşanacağız, gün gelecek sabrı kuşanacağız, gün gelecek imanla coşacağız, gün gelecek gönüllerimiz hüzün dolacak, yakınlarımıza bile bir şeyleri anlatamamanın ızdırabını Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la çekeceğiz. Gün gelecek onun dizi dibinde evlat terbiyesini öğreneceğiz. Gün gelecek çarşıda bir tüccar olacağız. Gün gelecek bir baba olacağız. Gün gelecek bir amca olacağız. Gün gelecek çocukların sevgili amcaları olacağız. Bayram çıkışı onlara şeker dağıtan, onlara tebessüm dağıtan bir amca, bir dayı, bir dede olacağız. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'da bunların her birinin ayrı ayrı örnekleri var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatına baktığımız zaman en mükemmel film sahnesi gibi en mükemmel baba örneği onda, en mükemmel aile reisi örneği onda, en mükemmel genç örneği onda, en güzel eş örneği onda, en güzel evlat örneği onda, vefa örneği onda, merhamet örneği onda. Bu kadar mükemmel bir örneğimiz varken Rabbimiz tarafından terbiye edilmiş, insanlığa rahmet olarak gönderilmiş bir önderimiz varken onu öğrenmemek büyük bedbahtlık olacaktır. Rabbim Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatını en güzel şekilde öğrenip hayatımızı onun evrensel ilkeleriyle süslemeyi, hayatımıza hayat buldurmayı hepimize nasip eylesin. Anlatmakla Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kadri anlaşılamaz. Yaşamaya başlamak gerek ki hayatımıza olan dokunuşlarıyla hayat buldukça onun kadri gözümüzde daha da artsın. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kadrini, kıymetini hakkal yakin olarak anlamak istiyorsak bir, onun hayatını en güzel şekilde öğrenmeye başlamalıyız. Bununla da yetinmez. Tıpkı ne gibi bir pasta yapmayı öğreniriz, bir limonata yapmayı öğreniriz. Sadece öğrenmekle ne pastanın tadını ne limonatanın tadını alırız. Ta ki o limonatanın ölçüleriyle bir limonata yapıp içinceye kadar. İçmeden anlaşılmaz, kuru bilgi olarak zihnimizde kalabalık olarak durur. O limonatanın tadı ancak o malzemeler karıştırılıp bir araya getirilip yapılıp tadıldıktan sonra anlaşılır. Öğrenmekle evet bir yere kadar mesafe kat edilir ama hayata yansımadığı müddetçe onun tadına varılmaz. O yüzdendir ki ahir zamanda hanelerde huzur yok. Bakıyoruz etrafımıza.
Boşananların oranı ortada, evlenenlerin oranı ortada. 2019 verilerine göre 550 bine yakın evlenen var, 250 bine yakın boşanan var. Ailelerde huzur yok, mutluluk yok. Neden? Çünkü ailelere Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın dokunuşu yok. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın aileye olan muamelesi yok. Kimse hayatta huzurun yollarını Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatında aramıyor. Televizyon ekranlarındaki sahte mutluluklardan, evcilik oyunlarından mutluluk arıyoruz. Bundan dolayıdır ki ailelerde huzur yok. Gençler aynı şekilde. Gençlerin hayatında da huzur yok. Daha gençliğin baharında hangi gence dokunursak dokunalım bin ah işitiyoruz. Neden? Çünkü gençlerimizin hayatında onların hayatına hayat verecek Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam yok. Gençliğinin baharında sağına soluna bakmadan meydan yerine çıkıp olup olduran Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam yok. Bundan dolayı gençlerimizin hayatında huzur yok. Yaşlarımızın hayatında huzur yok. Çünkü Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'dan sabrı kuşanmadılar ki. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'dan küçüklere sevgiyi, muhabbeti, onlara sabırla muamele etmeyi öğrenmediler ki. Gençlerimiz aynı şekilde, aile reislerimiz aynı şekilde, anneler, kız çocukları, genç kızlar, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın talebeleri, ashab-ı kiramdan, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın eşlerinden iffeti öğrenmediler ki. O yüzden sokaklarımız çok af buyurun fitneden geçilmiyor. Çünkü hayatlarımızda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın dokunuşu yok. Ne tesettürde, ne iffette, ne gençlikte, ne hanede, hiçbir yerde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın dokunuşu neredeyse yok. Öyleyse değerli kardeşlerim, bir nebze olsun bunun bilincinde olan insanlar olarak bizler başlayalım. Önce kendi nefsimizde, önce kendimize, kendi hayatımıza bir Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın dokunuşuyla dokunalım. Sonra en yakından ailemizden başlayalım, aile fertlerimizden, sıra arkadaşlarımızdan, iş arkadaşlarımızdan, onlara Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ı anlataraktan yeryüzüne yeniden hayat verelim. Nasıl Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam cahiliye karanlığını rahmet eliyle yardıysa, bugün de ahir zamanın cehalet karanlığı yine Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın dokunuşuyla yarılacaktır. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın dokunuşu olmadan ahir zaman karanlığından kurtulmamız mümkün değil kardeşlerim. Rabbim Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam vesilesiyle hayatlarımıza hayat buldursun. Ahir zamanı yeniden nebevi nura gark eylesin.
Bu derslere inşallah ihtimam gösterelim. Sinan abimiz, Allah ondan ebeden razı olsun. Gayret ediyorlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatından misalleri günümüze taşımaya çalışıyorlar. Emin hocamız aynı şekilde gayret ediyorlar. Onların yolunda, ulemamızın, diğer hocalarımızın yolunda ahir zamanın aydınlığı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la olacaktır inşallah. Bu dersler hayatımıza hayırlar getirsin, bereketler getirsin. Yeniden bizleri Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la buluştursun. Rabbim hepimizi razı olduğu kullarından eylesin. Kendisine layık bir kul, Habibi Edibi Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e layık bir ümmet, anne babalarımıza layık evlatlar eylesin. Ümmete faydalı neferler eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha.